Halis,
Buyur emmi.
bu bizim cigerlerden birini vilayete gönder. Bize çok çok adam toplasın. Dört bir tarafa baksınlar. Ya sen ne duruyorsun burada? Konakta kim varsa topla, gidin köşe bucak bakın ha.
Tamam emmi.
De haydi.
Eğer Celal Ağa bizden önce bulursa elimden kimse alamaz. Ben de alamam, beni de dinlemez.
Ben elinden alırım ben. Ama kan dökülür. Senin babanın en iyi bildiği şey bu.
Şimdi bunu mu tartışalım?
Ah çoban emmi. Nasıl yaparsın sen böyle bir şey? Ablamı nasıl böyle müşkül durumda bırakırsın? Sen biliyor muydun bu sevdayı?
Yok. Yani hatta hiç anlamadım desem yeridir. Sen bilmiyor muydun?
Beni de kahreden bu ya. Onca sene yarenlik ettik birbirimize. Bir kez olsun söylemedi. Sanki söylese ben karşı mı çıkacaktım?
Aşk insana aklını unutturur, mantığını yok eder. Ondan sonra da delilik başlar.
Deliliğin sonu hayır getirmiyor emmi.
Getirmez. Aşk insana ya en büyük pişmanlığını yaşatır ya da en güzel hatırasını. Ama her iki durumda da ne olursa olsun aşk yaşamaya değer.
Adem! Adem ne oldu sana?
Çoban annenin şu dünyada sadece bir kulübesi vardı. Onu da yaktılar. Ben mani olamadım ağam.
Celal Ağa yakmaya başladı. Eğer bulursa ne ablamı ne çoban emmi sağ koymayacak o. Sen iyi misin? Kim yaktı sana bunu?
Ben iyiyim ha. Şehmuz'la itleri.
Ben gidiyorum.
Ya yeğenim nereye gidiyorsun? Bak herkes her bir tarafa bakıyor zaten. Bulup getirecekler.
Sabaha kadar arasınlar, hiçbir yerde bulamazlar. Çoban emmi yıllarca dağda bayırda çobanlık etti, sürü otlattı. Saklanacağı yerleri en iyi o bilir, bir de ben. Allah yardım eder de buluruz inşallah. Yoksa gerisini düşünmek istemiyorum.
Ben de geliyorum.
Sultan sen işleri zorlaştırma.
Ömer, kimsenin bilmediği yerleri biliyorum dedin. Eğer ablamızı herkesten önce bulacaksam senden daha iyi bir şansım yok.
Gidelim.
Emmi, Gülnaz'la annem sana emanetler. Orada yalnız kaldılar.
Ya sen onları merak etme ha. Ben buraya aldıracağım onları, güvende olacaklar. Ya gel gel, ayakta kalma gel. Sen Adem oğlu Adem. Sürekli dayak yiyorsun ha. Sana çorba yapsınlar.
Yok abi sağ ol.
Vallahi aç değilsin.
Aa, sağ ol.
Kurban olurum ben sana.
Şu ileride bir mağara var Zeynep. Oraya vardık mı sabaha yolu kolayladık demektir.
Ay İnşallah. Kaçtığımızı bütün Karaağaç öğrenmiştir şimdi. Babam bir taraftan, Durdu Ana bir taraftan her yeri tutmuştur.
Ömer'i unuttun. Onu zor durumda bıraktık. En çok da içim ona acıyor.
Sultan da var. Anam, Reyhan, Sevim hepsi meraktadır.
Dikenli bir yola çıktık Zeyno. Dikenler batacak, her yanımız kanayacak. Ama evvel Allah o gün doğacak inşallah.
Doğacak Ali.